Modayı atlamayın. En önemli bu işi geliştiren konuların başında bir de moda geliyor. Bütün dünya için geçerli, sadece Türkiye için değil. Şimdi biraz evvel örnek verdiniz. İşte bel inceltti, popo genişledi filan.
Hı.
Bir moda yaratılıyor. Ben 30 senedir bel inceltme ameliyatı yaparım. Ama sırf belini inceltmek için gelen hastaya bunu yapamazsınız. Çünkü o zaman bu ameliyatlar ciddi izleri olan ameliyatlar. İzler ya.
Siz peki sizin yaptığınız ameliyatlar ne o zaman?
Liposuction sanırım.
Ha ben hani
Bel inceltme. O tarz
Hayır, hayır.
kemik alma ameliyatı yapmıyorsunuz.
bir şey.
Yapıyoruz. Niye yapmıyor?
Onu da yapıyorsunuz.
Gayet tabii.
Mesela ben geldim size, al şu kemikleri ya, bana dert oluyor bunlar, fazla geliyor mu diyor.
Kaburga.
Şimdi onu sana bunu yapamayız. Çünkü bahsettiğim izler oluşur.
Dünya güzeli oldu. Ha, izler oluşuyor.
İzler oluşur. Kime yapıyoruz bunu? Bel inceltme, eğer beli kalınsa bir karın germe ameliyatı yapıyorsanız o zaman açıyorsunuz.
Hı.
Ciddi bir izle karnını açıyorsunuz. O safhada belinden yağları fazlalığını alıyorsunuz. Eğer bir toraks tabanında altında bir geniş bir yapısı varsa onu oradan birer tane kaburgayı böyle hareketsiz bir yarım kaburgaları var en altta bizim insanoğlunun. Onları oradan alabiliyoruz.
Vallahi acıktık yani.
Evet.
Yani geçen hafta kaniballikten bahsetmiştik. O kadar güzel anlatıyorsunuz ki doktor.
Evet.
Yani acıktık değil mi? Siz gider misiniz kaburga sofrasına?
Yok, ben gitmeyeyim.
Yemiyorsunuz herhalde. Evet. Ne güzel anlatıyor ama
Yani
Çok hassasım ben.
doktor.
Her an böyle en ufak bir şeyde bile hemen zehirlenebilecek bir yapım var. Çünkü geçen haftalarda öyle bir şey yaşadım. Et yemiyorum artık.
Mideniz var mı? Baktılar mı?
Evet, küçük bir <laughs> midem var.
Peki. Özür dilerim, buyurun.
şimdi biz bu ameliyatı senelerdir yapıyoruz. Ama şimdi moda, yani insanlar böyle konuşur hale geliyor. Bunu tabii insanlar bunu duyunca bu sefer gelip sizden benim belimden kaburgalarımı alıp inceltir misin diyebilir. Diyorlar. Ama bunu böyle yapamazsınız. Çünkü yaptığınız zaman onun incelmiş belinden daha kötü bir iz formatı ortaya çıkar.
Ne peki, mayo mu giymiyorlar?
Yanlarda izleri olur o zaman.
Yani ben öyle bir şey yapsam sizce bikini giyiyorum. Giyebilir miydim o zaman?
Giyemez.
Bilir doktorlar.
Onun için neden modaya kime ne yakışır, hani insanlar öyle düşünür ya. İnsanlar da bu modayla ben kendime nasıl yardımcı olabilirim diye düşünmeden size bunu öngördükleri zaman siz tabii yapmazsınız. Akıllı bir doktor bunu yapmaz. Çünkü o izlerle hasta mutlu olamayacaktır. Mümkün değil. İnce bir bel ama bir sürü kocaman kocaman izleri olur.
Evet, çünkü o
Peki Nuri Bey, sizin bir freniniz var değil mi?
Dolayısıyla tabii.
Aynı zamanda bu işin çünkü bir psikiyatrik tarafı da var.
Tabii.
Yani sizin bir freniniz var. Siz size gelen herkese her istediğini vermiyorsunuz zaten.
Tabii ki. Mesele zaten buradaki asıl mesele hasta seçimi.
Eğer hastanızı iyi hasta olarak seçebiliyorsanız, hastaların sizden beklentilerini, sizin ona vereceğiniz sonuçları iyi hastayla konuşup tartışıp iyi bir biçimde hastayı bilgilendirirseniz hasta sizin yaptığınız iyi sonuçtan her zaman mutlu olur.
Özür dilerim, tıptan kalan, tıp eğitiminizden kalan bir alışkanlıkla mı hasta diyorsunuz? Çünkü bu gelen hasta değil ki.
Hasta. Bizim için herkes hasta.
Herkes hasta mı diyorsunuz?
Bize gelen herkes hastadır.
Hayır, şımarıklıkla şunlarımı aldıracağım, şunlarımı dolduracağım filan.
Ama o da hasta.
Hasta mı o? <laughs> Akıl hastası mı?
Herkes hasta.
Nasıl ya?
Hayır, hayır.
Ameliyat olduğu için.
İnsan kendisini beğenmiyorsa bir size başvuruyor.
Bu ama terminoloji çok önemli şu anda.
Ama bu terminolojinin şeyi bu. Hasta hastadır her zaman. Hiçbir zaman biz ona şımarık diyemeyiz. Yaparsınız, yapmazsınız. Şımarık bulursunuz.
Ama bunu tabii ki uyarıyorsunuz belki.
Tabii ki. Ama yapmazsınız, yapmak zorunda değilsiniz.
Çünkü bütün dünyada anne babaların çocuklarına diploma hediyesi olarak işte burun, işte kaş, göz ameliyatı yaptırdıkları bir zaman yaşıyoruz. Bir zamanda yaşıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Dolayısıyla hani tamam hadi anne baba hani belki onlar yeteri kadar kafalarını kullanamıyorlar. Hani iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama ben bir baba olarak çocuğuma diploma hediyesi olarak estetik ameliyat vermem. Ama çok yapılıyor, yapılıyor. Ha, psikiyatrik bir yönü vardır. Yani hakikaten belki de ısraflı bir hayatı vardır.
Tabii ki.
Ama iş ergenliğe indiği zaman zaten ergenlikte büyümekte olan erkeğin ya da kızın, kadının kendisini beğenmemesi zaten işin adetinde. Yani zaten beğenmiyoruz. Çünkü niye? Yüzümüz değişiyor, burnumuz şey yapıyor, kulağımız şöyle oluyor, boyumuz uzuyor ya da bende olduğu gibi uzamıyor ve sonuçta beğenmiyoruz kendimizi. Daha sonra kendimizi kabul etmeyi öğreniyoruz. Aynı ergenlikte dünyayı, hayatı, anne babayı da kabul etmeyi öğreniyoruz. Tam o sırada çocuğu ameliyat ediyorsun.
Evet.
Ama daha karara varmış değil çocuk ve babası, annesi ona demiş ki seni ameliyata gidiyor. Burada siz devreye giriyorsunuz. Ben biliyorum sizin ciddiyetiniz de
Kesinlikle. Tabii.
Aslında ben
onun için sormak
Şimdi
bir şey söylemek istiyorum.
istiyorum.
mesele burada insanların sizden beklentisi, siz ona ne vereceksiniz? Bunu tartışmak. Bütün mesele aslında bunların kararını vermekte bu. Yoksa bir burun ameliyatını biz 15 yaşında yapabiliriz. Çünkü 15 yaşında genç kızlar büyük oranda %99 çoğu zaman kemik gelişimini tamamlamış olurlar. Çoğu zaman tabii biz onun kemik yaşını filan tayin edip bakma şansımız var. Ama ben genellikle 17-18 yaşını mutlaka beklerim. Neden? Hastanın ya da sizden bu ameliyatı isteyen gencin Ruhsal olgunluğunun, kendini tanıma olgunluğunun yerleşmesini beklediğim için bekledim.
Evet, doğru. Doğru.
Yoksa fiziksel olarak, fizyolojik olarak illa 18 yaşını, 20 yaşını beklemek değil. Bazen 20 yaşına kadar da ameliyat etmeyiz. Eğer o kişiyi
Şöyle bir kaygınız yok mu? O zaman bu doktor ameliyat etmiyor. Ben başka doktora gideyim diye.
işte önemli.
Ben de onu söyleyecektim.
Buyurun söyleyin, söyleyin.
Şimdi bu estetik mağduru diyorsunuz ya, neden işte bazı hani genelde böyle bir haberlerde falan görüyoruz ya, çok dudağı aşırı dolgun, yüzü çok kötü olmuş insanlar da görüyoruz.
Kime diyorum? Ben demiyorum. Ben akıl hastası diyorum kafadan.
İşini gerçekten hakkıyla yapan doktorlarımız var ama işini hakkıyla yapmayan doktorlarımız da var.
Biz hakkıyla yapanları çağırdığımız için tamam.
Sadece para için yapanlar da var, evet.
Para için evet.
Şimdi iyi bir doktor zaten bir hasta geldiği zaman diyelim ki ben burnumu yaptırmak istiyorum. Doktor zaten ona bakıyor. Senin ihtiyacın var mı yok mu? Şimdi o doktor diyor ki ben sana burun ameliyatı yapamam. İhtiyacın olduğunu düşünmüyorum. Bu sefer o hasta başka doktora gidiyor. O doktor da para için yaptığı için hani işini hakkıyla yapmayanlardan bahsediyorum. Bu sefer de istediği olmayınca estetik mağduru oluyor, yakışmıyor. Bu tarz şeyler olabiliyor.
Sizin burnunuzda var mı bir operasyon?
Hayır, yok.
Doğru mu söylüyorsunuz?
Doğal. Yok, gerçekten.
Doktorlara soracağım.
Yaptırmak istedi, ben yapmadım.
Evet, ben kaç kere söylediğim halde yapmadı.
Anlamadım. Bu burnu mu
<laughs>
Bu <laughs> burnu yaptırmak istedi.
yaptırmak istediniz? Neresi, neyini yaptırmak istediniz?
Ya şimdi etrafımızda o kadar çok estetikli bayan, kadın gördüğümüz için
Nuri Soysal hemen yanınızda. Bakın yakından bakıyor.
Evet.
şimdi artık bizimkiler büyük kalmaya başladı.
Var mı? Yok. Yok.
Çok estetikli burunlar var.
Nesi?
Çok küçülttüler yani.
Bu büyük mü kaldı bu?
Şimdi o kadar insan içinde bizimki büyük kalmaya başladı artık doğallar. Değil mi? Yani o kadar çok burun ameliyatı yaptırıyorlar ki.
Evet.
Hayır, bunun daha da küçüğü ne olabilir?
Çok var.
Delik açmışız oradan nefes alıyoruz gibi mi?
Yani minnacık artık o kadar küçük ki ben göremiyorum.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Çok var.
Peki özeniyor musunuz onlara? Şu anda özeniyor.
Ya şimdi aslında özenmek değil ama hani daha ya iyi doktorlar zaten o kadar abartı yapmaz, daha doğal.
Peki tam sizden bahsederken sizin fotoğraflarınıza bir bakalım. Evet. Bir dakika. Evet.
Buralarda siyah saçlıydım, evet.
Bu siz misiniz?
Burada sarı halim.
Bunlar uzaktan.
Bunlar yeni otel çekimleri.
Duralım, duralım. Bu fotoğrafta siz, ben bu kızın yaşadığına inanamadım. Bana ilk sizle ilgili bu fotoğrafı gösterdiler. Dedim bir manken, yani bir heykel, bir manken mi koydular oraya?
Benim vücut hatlarım zaten o şekilde. Yani bel oyuntum çok fazla var.
Sadece vücudunuzla ilgili değil şu anda söylediğim.
Ha, neyle alakalı?
Yüzünüz ve bakışınız.
Yüz, makyaj, saç değiştiriyor.
Evet, yani peki psikolojik açıdan soruyorum, yani siz baktığınız zaman siz bir fotoğrafa bakıyorsunuz.
Evet.
Fotoğraflarınızı beğeniyorsunuz.
Yani evet, tabii ki.
Videolarınızı beğeniyor musunuz aynı şekilde?
Tabii ki.
Yani ama daha çok bir şey anlamak için gerçekten soruyorum. Fotoğraflarınızı mı videolarınızı mı beğeniyorsunuz? Çünkü Instagram'a hem fotoğraf hem video koyabiliyor.
Şimdi video nasıl bir video atabiliriz ki yani?
Ya mesela şöyle.
Fotoğrafta tabii ki oturduğunda poz verebilirsin de videoda kendini otururken.
Fotoğrafta daha mı değişik göründüğünü söylüyorsun?
Ya şu aslında ben işi anlamak için merak ediyorum. Ya şöyle bir hissiyatım var. Kadınlar özellikle ya da estetik yaptıran erkekler ve doktora da fotoğrafla gittikleri için hareketsiz görüntüleri, bir de sonra hareketsiz görüntüye, özür dilerim hemen tamamlayayım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, anladım ben ne demek istediğinizi. Şimdi mesela dün ben bir restoranta gittim.
Yani hareketsiz görüntü üzerine çalışmak da kolay.
Tabii ki.
Örnekse iki farklı markanın cep telefonları, bir tanesi hiçbir sonradan aplikasyonla çalışmak gerekmeden zaten makinenin kendisi fotoğrafı Instagram filtreleri gibi çekebiliyor. Bir diğerinde hatta bu yüzden o markaya çok akıllıca bir ticari hamle. Yani ben zaten çektiğim zaman tekrar bir operasyon yapmadan o markanın telefonu öyle çekiyor zaten fotoğrafı. Güzelleştiriyor, bir filtre atıyor, böyle bir kurabiye haline getiriyor zaten sonra.
Şimdi herkesin bir fotoğraf açısı vardır.
Yani ama video aynı şey değil.
Videodan.
Videoda hareket ediyor.
Tabii.
Videoda da var şimdi filtre.
Şimdi hareket ettiğin an farklıdır.
Videoda da var ama
Hani poz verdin, şimdi videoda sen poz vererek durmuyorsun. Hareket ediyorsun ve konuşman gerekiyor.
evet.
Orada konuşmadığına göre tabii ki açılar hepsi farklı çıkabilir.
Evet. Ama ben şimdi kadınlara baktığım zaman hep fotoğraflar falan, fakat hareket ettiklerinde güzel görünmüyor gibi geliyor bana.
Şimdi evet şöyle tabii hareket tabii farklı
Fotoğrafta iyi hareket.
Fotoğraflarda bir şey mi var demek istiyorsunuz?
olabilir.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Genel olarak değil mi?
Herkes durağan, sabitlenmiş ve retaçlanmış görüntüsüyle yaşarsa hareketli halinin nasıl olduğunu bilemeyebilir diyorum.
Herkes sabit mi kalmalı?
Diyorsunuz. Ben
Mesela ben fotoğraf olarak hiç güzel bir herif değilim ama hareket ettiğimde bazı kadınların beni güzel bulduğu olur.
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var.
Yani kımıldayışımdan.
Bazı insanlar canlı daha iyidir.
Anladın mı?
Bazı insanlar o kadar fotojeniktir ki fotoğrafta bakıyorsun kameraya, bu o kız mı diyorsun.
Çok güzel anlattınız.
Çok farklı çıkabiliyor.
Evet, aynen.
Yani o fotojeniklik çok başka bir durum.
Özür dilerim ama estetik operasyonları eğer durağan görüntülere göre yaptırıyorsak belki hareketli halini bozuyor olabiliriz.
O da olabilir. Aynen öyle.
Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi ben bile kendi fotoğrafımı paylaşırken filtresiz veya photoshopsuz paylaşmıyorum. Kimse paylaşmaz.
Tabii canım, herkes yapıyor yani artık.
Instagram'ın temelinde var o zaten. Ben özet olarak şöyle tarif ediyorum. Yalan dünya. Herkes birbirini bir şekilde kandırıyor.
Evet.
Hmm.
Konu yanlış anlaşılmasın diye, konu estetik olduğu için de iki tane estetik cerrah olduğu için özellikle vurgulamak istiyorum.
Hmm, hmm. Hmm, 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 hmm.
Bizim görevimiz, demin anlattığım gibi bizim görevimiz güzeli korumak.
Hmm, hmm.
Güzel olanlara yardım etmek. Ve biz neden konsültasyon yapıyoruz? Hocam dedi ya biz hasta diyoruz diye. Doktorun tedavi ettiği kişiye hasta denir. Sorunu ne olursa olsun.
Psikiyatrist de normal konuşuyor, iğne yapmıyor, bir şey yapmıyor ama o da hasta.
Hı.
Biz şuna bakıyoruz. Bu kişi bu tedaviye gerçekten ihtiyacı var mı yok mu? Analiz etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Yani psikolojisini ölçmeye çalışıyoruz.
Hı. Hı.
Bu sosyal medyadan dolayı, Instagram'dan dolayı bu tip talepler acayip arttı. Ama o talepler eğer bizim gibi uzman olan doktorlara gelse zaten çoğusu reddoluyor.
Ciddi doktorlara. Hı.
Fakat çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dünyada estetik sektörünün %90'ı doktor olmayan, yani konuyla ilgili olmayan insanların elinde.
Hı. Ne yapıyorlar onlar? Botoks falan mı yapıyorlar?
Hayır, hasta pazarlıyorlar.
Hasta pazarlıyorlar.
Hasta pazarlıyorlar. Bu büyük, büyük bir ekonomi olduğu için hastaların büyük kısmı oradan yönetiliyor.
Hı.
Ben size bir örnek vereyim mesela. Geçenlerde bir insanla tanıştım. Konuyla hiç alakası yok. Başka bir meslek yapıyormuş. Yatırım araçlarını değerlendiriyor. Yatırım dolar, euro, borsa, Google.
Ne?
Google.
Ha, Google, evet.
Google. Google'a mesela diyor ki hocam diyor Google'a diyor ayda 100 bin dolar yatırıyorum.
Hı.
Hasta buluyorum.
Hı.
O hastalardan bu 100 bin dolar yatırıyorum, 150 bin dolar kazanıyorum. Dolardan, eurodan hepsinden daha karlı bir iş yakaladım. Buldu hastaları bir yerlere, çünkü çok büyük bir pazar oldu artık.
Şimdi zaten evet yurt dışından yabancıları toplu getiriyorlar.
Dünyanın her yerine gönderilebiliyor.
Saç ekimi çok mesela ülkemizde oluyor fazlasıyla.
Saç ekimi, evet.
Fazlasıyla ve kampanya falan yapıyorlar.
Bunlar da bu muayene eden kişi eğer uzman değilse, ben mesela psikiyatrist değilsem psikiyatri hastası muayene edemem veya tedavi edemem. Tam olarak anlayamıyor. Burnunu yaptırmak istiyorsa yapamam. Ben Cansu mesela burnunu 3-5 sene önce yaptırmak istiyordu. Yapmadım. Gerek yok dedim. Şimdi sonradan vazgeçti. Özellikle mesela vazgeçti, yaptırmamış işte.
Aa, vazgeçtiniz sonradan. Ama bu güzel bir örnek.
Vazgeçildi. Evet.
Başka bir yere de yaptırmamış.
Güzel bir örnek.
Tabii evet.
Okan Bey sonunda eninde sonunda genç kızlarda mesela bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Reddettiğiniz zaman mesela meme büyütme ameliyatı benim en çok dikkat ettiğim şey, çünkü geri dönüş yok.
Hı.
Ben meme büyütmem var ama yani
Niye küçültme ameliyatı da yok mu?
Ama kendi göğsünde küçültme ameliyatı
özünü kaybediyor, yapısını kaybediyor. Bir daha eski haline dönemiyor.
Eski haline
oluyor.
O nedenle
dönemiyor, evet.
Evet.
geldiğinde 18 yaşındaki ben diyor meme büyütme ameliyatı yaptırdım, gördüm şöyle yaptırdım diyor. Bir sene sonra gel diyorum, 2 sene sonra geldiğinde çoğusu zaten vazgeçmiş oluyor. Anlıyor zaten. Ve bu güzellik Instagram'dan dolayı mesela güzel, daha güzelleşmek isteyenler kim biliyor musunuz?
Hmm.
Aslında güzel olanlar.
Evet. Yarış var şu an.
Aslında zaten çok güzel. Yani bakmaya kıyamıyorsun ama burnunu yaptırmak istiyor, kulağını yaptırmak istiyor, memesini biraz daha büyük yaptırmak istiyor.
Benim en çok şaşırdığım
Dokunulduğu anda biz de şunu biliyoruz.
O sırada demek ki bir idolü var, bir şey var, birisine takmış kafayı.
5 kere 3-4 kere burun ameliyatı olmuş kişiler yaptırıyor. Evet, idol olarak gördüğü kişiler oluyor.
Bir idolü var, sonra aynı şarkıcıyı da 15 sene boyunca sevmeyebiliyoruz. Bir şarkıcının hayranı oluyorsun, yaşın büyüyor, başka birisini seviyorsun.
Ben mesela tanıdığım bir arkadaşım 3 kere burun ameliyatı olmuş. Bana mesela diyor ki ay burnumun şurası yamuk, burayı da düzelttireceğim. Ben şok oluyorum duyunca.
Hmm.
O kadar küçük ki daha artık hani ameliyat olmaması gerekiyor.
Sizin demin verdiğiniz ve zekasıyla konuştuğunuz Kim Kardashian örneği var ya, başlatan kişi tüm dünyada.
Hmm.
Evet aslında doğru.
Ama başlattığı şey, mesela soru ne iş yapıyor? Şarkıcı mı? Sanatçı mı? Yazar mı?
Hmm.
Değil, hiçbir şey
Neyin uzmanı? Bir şeyin uzmanı değil. Ama dünyada en çok popüler olan Ve en çok para kazanan insanlardan birisi.
Hı.
Arkasından milyonlar da ben de öyle olabilirim diye öyle gidiyorlar.
Hı.
Kardeşi de öyle oldu zaten.
Sosyal medya fenomeni ne demek?
Aynen.
Sosyal medya ne demek mesela?
Fenomen.
En çok
Yani ne
Nedir?
tıklanan kişi
Hangi
yapar bu yani?
herhalde, en çok merak edilen.
<laughs> ne yapar, hangi meslek dalıdır? Ama yani
Aslında ama bir tür artık geliri olan, ekonomisi olan insanlar neredeyse artık bir mesleğe dönüşüyor.
ekonomisi var. Tabii. Ciddi hem de. Tabii.
Peki hemen konuşmuşken Taha Özer'e dönelim. Şimdi hanımefendiler Dilara Hanım ve Nehir Hanım da size eşlik ediyorlar bu fotoğrafınızda, şu andaki fotoğrafınızda.
Aynen.
Fotoğrafları mı seviyorsunuz, videoları mı seviyorsunuz?
İkisi de yani benim için fark etmiyor.
İkisini de.
Aynı çıkıyor.
Evet. Peki sizle ilgili bakalım birkaç şey görelim.
Hı hı.
İlk önce Taha ile ilgili Instagram six pack fotoğraflarına bakalım. Ameliyatlara değil. Şunlara bir bakalım, evet.
Evet, bu ilk yapıldığı haliydi.
Bir six pack ameliyatı mı oldunuz o sırada?
Evet, evet.
Evet.
Yani liposuction artı six pack, yani yağ alma ve vücut şekillendirme.
Evet. Siz şeyle benzetiliyorsunuz. Ne o?
Dan Bilzerian'la mı?
Evet. Dan Bilzerian.
Aynen, bizim benzeti. Ya o hayat tarzıyla alakalı.
Peki o siz onu bir idol gibi görüyor musunuz? Seviyor musunuz adamı? Bir hayranlığınız var mı adama? Yok herhalde.
Yani hiçbir hayranlığım yok ama rahatsız olmuyorum yani.
Hı.
Kötü bir benzetme olduğunu düşünmüyorum.
Rahatsız olmuyorsun. Ha.
Bazı ortak noktalar var, bazı olmayan ortak noktalar var.
Peki. Biz de Uykusuzlar Kulübü'nde bunu göstermiştik. Sizin de çok güzel arabalarınız var ama ben ya daha doğrusu ben karar vermedim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım işte yabancı örnek, yerli örnek gibi yapmıştı.
Evet,
Sizin bisiklet aslında bence arabalardan çok daha değerli bir araç bu arada.
evet. Teşekkür ederim.
Yani.
Orada sadece böyle çok birbirine farklı resimler vardı. Mesela benim de işte jetlerle fotoğrafım var ya da işte güzel arabalarla fotoğrafım var.
Hı hı.
Benim bisikletim vardı, adamın tankı vardı.
Hı.
Yani böyle <clears throat> örnekler orada dikkat çekiciydi sadece.
<laughs> Ama bunu yapan arkadaşım belki sizi yeteri kadar tanımıyor ya da şimdi şöyle bir şey de değil, ben sizi öyle görmüyorum.
Yo yo <laughs> sorun yok zaten.
Bazen çünkü şey oluyor, bir tane yabancı örnek oluyor, bir de onun Türk parodisi olabiliyor ya da bizim herhangi bir şeyin parodisi olabiliyor ama siz öyle değilsiniz.
Ya. Ben taklit etmek ya da benzeme gibi hiçbir çabam yok.
Hı, hı, hı,
Bana göre hayatı çok farklı. Onun yaptığı iş çok farklı.
hı. Adamla ilgili dedikodular da var fena halde. Duydunuz mu hiç onları?
Yok, onu duymadım.
Bazı dedikodular var. Yani hani böyle bu kadar işte şey görünüyor,
İşi farklı. Onun yani yaptığı iş,
bir canavar gibi görünüyor ama öyle canavar değil falan gibi söyleniyor.
yani adamın işi farklı. Yani komple yani hiç yapılamayacak bir iş yapıyor zaten.
Ne yapıyor?
Yani kötü bir iş yapıyor aslında.
Kötü bir iş yapıyor peki.
Türkiye'de legal olmayan, burada söylemek doğru olmayacak bir iş yapıyor.
Anladım, anladım. Doğru. Hı.
Yani benim alakam olmayan bir konu zaten.
Hı, hı.
Ben müzikle ilgiliyim, işte hayatım ön planda ya da işte fotoğrafla.
Siz bir de sahne alıyorsunuz, DJ'lik yapıyorsunuz, böyle şeyleriniz de var.
Tabii yani asıl zaten o tarafı çok kuvvetli.
Aynı zamanda organizasyonlar yapmak falan gibi böyle şeyleriniz var mı?
Yani benim zaten bir parti konseptim var, Rich Party diye.
Güzel, güzel.
Yani o Türkiye'nin her tarafında, yazın yani Türkiye'nin dört bir yanında olan bir parti konsepti.
Hı.
Binlerce insan katılıyor.
Hı.
Yani neredeyse her gün işteyiz, öyle söyleyeyim.
Peki hanımefendiler Dilara Hanım ve Nehir Hanım sizi Çok beğendikleri için mi sizle arkadaşlık kuruyorsunuz? Sevdiğiniz için.
Aynen.
Mutlu oluyorsunuz onunla beraber. Peki bir yandan bütün bu fotoğraflarda, videolarda yer almak belki sizin için de hani belki modellik kariyerinizde ya da işte bu organizasyonlar için falan belki hoşunuza gidiyordur.
Yani bazen isteyen insanlar oluyor, bazen istemeyen insanlar oluyor. Bazen geri planda kalıp kendini çok fazla göstermek istemeyen insanlar oluyor. Bazen çok isteyen, benim de orada yer almak istiyorum diyen insanlar oluyor.
Sizin fotoğraflarınızda ve de videolarınızda.
Bazen evet, çoğunluk öyle oluyor zaten. Çünkü
Peki çok eğlenceli bir hayatınız mı var böyle oh falan böyle mükemmel.
benim zor bir hayatım var aslında. Yani dışarıdan
Zor hayatınız. Ama Instagram'da zaten herkesin müthiş bir hayatı olduğu için
yok, benimkisinin arka planı çok zor. Çünkü arka planı çok zor.
arka planı zor.
<laughs> Yani
<laughs> Arka planı çok zor ne demek ya? Sürekli sevişmek zorundayım gibi bir şey mi acaba?
şöyle yok ama işte öyle, işte orada öyle görünüyor.
<laughs> O kadar çok talibim var ki.
Şimdi orada görünen
Sizin fotoğraflardaki arkadaşlarınızdan söz etmiyorum. Yani o kadar çok teklif alıyorum ki. Çünkü tabii ki şöyle bir şey de var. Yani siz ne kadar çok güzel kadınlarla fotoğraf çektirirseniz yine güzel kadınlardan o kadar çok rağbet görürsünüz. Yani çünkü kadınlar galiba başka kadınların çok sevdiği, hayranlık duyduğu erkeklere hayranlık duyuyorlar. Düşünsenize yani hiçbir kadın size hayran olmasa, fotoğraflarda güzel kadınlarla bir arada olmasanız bayağı güçlük çekersiniz.
farklı olur.
Diğer arkadaşlarınız gibi.
Bizde durum şöyle, yani mesela ben orada yüzlerce insan görünüyor ama mesela benim özelim o yüzlerce insandan beşiyle anca diyebilirim ya da dördüyle anca. Yani orada çok farklı görünüyor.
Özelin beşiyle ya da dördüyle ne demek? Bende bir tane var, onun için soruyorum.
Mesela 100 orada 100 tane, ben evli değilim ya da yani siz daha sizin durumunuzda ha, ama
Ha, onun için rahat, keyfiniz yerinde, evet. Ben de evli değilim ama yine de bir tane bende yani.
Ne güzel.
işte belirli bir yaşta bazen
Belli bir yaşta normal.
Erken, erken
bir tane yetmiyor yani.
Sizin yaşınızda bende de çok vardı.
Aynen. Mesela insanlarla farklı paylaşımlar yapmak istiyorsun. Her şey o düşündüğümüz yere de gitmiyor. Yani bazen keyif alıyorsun, kafa dağıtmak istiyorsun.
Evet, doğru.
Ben zaten tek bir insanla çok uzun süre geçirdiğim zaman biraz sıkılıyorum. Zaten yanıma gelen insanlara da sıkıcı olmuyorum.
O zaman aşık olmamışsınız
Taha'cığım herkes sıkılıyor ama söylemiyoruz yani.
Ben söylüyorum yani ben
henüz. Aşk çok başka bir şey çünkü.
Artık çok başka bir şey.
evet.
Pek konuyu değiştirmeyelim şimdi. Hemen oraya gelebiliriz.
Aynen.
Yani ben aşık olduğum zamanlarda bile aralara pay vererek ilişkimi götürebilmiştim.
Estetikte kalın.
Zaten eski yani 3 tane sevgilim oldu toplamda.
Bugüne kadar mı?
Bugüne kadar 3 tane sevgilim oldu.
Of, acayip şanslıyım. <laughs>
Niye sizin? Niye sizin daha fazla değil mi?
Peki şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu zaten Yakışıklı bir adamsınız.
Teşekkür ederim.
Peki Taha'yı estetik yaptırdığı için mi davet ettiniz yoksa konu estetik olduğu için soruyorum.
Zaten her şey...
Var mı estetik?
O da var.
Taha'nın işte biraz önce bir six pack ameliyatı var.
Başka bir şey yaptırmış mı acaba?
İşin yaptırdım. Onları da anlatırım.
Yani şunu, hayır şu, yani şimdi bir erkeğin, benim burada Taha'da tabii Taha'nın yakışıklı olması, zaten fit bir vücudu olması, zaten spor yapıyor olması, bunların hepsi okey.
Evet.
Ama bundan sonra Taha bir de six pack ameliyatı yaptırıyor.
Yaptırmış.
Yani bunu Taha'yı davet etmemin nedeni bu.
İşte evet. Taha'ya şimdi sorabiliriz mesela bu estetikleri yaptırmış ya, fiziğinde bir gelişme olmuş, bir faydası olmuş sanırım. Öyle görünüyor.
Tabii.
Bir de hissiyatında da vardı.
Tabii. İyiyim.
Gösterelim mi şu ameliyat görüntülerini? Arkadaşlarımızdan rica Evet, evet.
Acaba hayatına ne kadar yansımış?
Bakın bu ameliyat beraberce bakalım.
Taha da mesela işte bir örnek.
Evet, bu paylaşıldığında zaten işte çok kötü olmuş, işte çok kötü bir sonuç, bunu anlatıyorsun insanlara o dakika, böyle çıkılıyor diye. Ama o sırada anlamıyorlar tabii. Çok şu an süper oldu ya, onları da aslında verseydiler.
Şu anda memnun musun? Göstersem acaba?
Şimdi
Hayır, göstermeyelim.
Göster misin?
şey var ama zaten Instagram'da güncel hali var yani.
Var.
Görebilirsiniz onu.
Çünkü bu son derece riskli bir ameliyat.
Şiş hali herhalde değil mi o?
Riskli bir ameliyat mı?
Evet, riskli şöyle yani ameliyatı veya hayati risk değil de kilo aldığı zaman
İlk çıktığı abi.
Hı.
o oluşturulan line'lar oralardan kilo alamayacağı için değişik bir biraz garip şey olacak.
İleride problem olacak. Yani mutlaka olacak.
Niye line'ları böyle söylüyorsun? Şöyle değil mi six pack?
Hem öyle hem böyle.
Öylesi de öylesi de var.
Six.
Ha, hem öyle hem böyle.
Tabii aynen.
Bazen
Yani ben şöyle söyleyeyim, ben şu ana kadar, yani bugüne kadarki hayatımda yaptığım hiçbir şeyden pişman olmadım.
Ha, evet. Yani yaşlanıp kilo aldığında, kilo alırsa, göbekli bir adam olursa, böyle üstüne bir
Aha. Biraz garip olacak, evet.
kırk ayak yapışmış falan gibi mi olacak?
Ya
Yani six pack'li bir gençliği
Evet.
bu
tercih ediyorum. Yani birazcık orada line'ı dolmamış bir yaşlı.
Peki yaşlılıkta olacak mı?
yaşlılıkta tam six olmayacak da belki six diye olabilir. Yani biraz yanına bir sıfır gelir böyle. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim ama yani Türk toplumunda çok fazla, çok, çok
Yaşlanmaz ama zaten.
Tabii.
Yaşlanmaz zaten.
Türk toplumunda çok göbekli insanlar da var.
Korur da yani.
Yani mesela ben onlardan
Onlar olmuyor zaten.
Hayır, lütfen şunu yap. Bu six pack de çok hoşuma gitti de kıskançlıktan soruyorum. Yani Taha'nın şu anda mesela bir hep beraber kumsalda olsak, ben ve Taha
siz daha çok dikkat çekeceksiniz ya.
çok zarifsiniz, teşekkür ederim.
Ama gerçekten.
Peki tamam, kumsalda dikkat çekiyor ama peki diyelim ki ikimiz birden suya doğru koşuyoruz.
Evet, sonra.
Plajda.
<laughs>
İkimiz birden suya doğru koşuyoruz. Tabii ki Taha değil mi? Yani six pack olarak.
Tabii göreceli bence.
Peki diyelim ki bundan ben o kadar yaşamam. Çok gençsin çünkü.
Belli olmaz orası.
Ya diyelim ki 40 sene sonra yine Taha ve ben suya doğru koşuyoruz.
<laughs>
O zaman Taha'nınki nasıl görünecek?
Çok hoş gözükmeyecek.
Çok hoş gözükmeyecek.
Ama işte 40 sene sonra siz nerede olacaksınız mesela?
Belki olacağız, belki olmayacağız tabii.
Biz hepimiz mezarda olacağız, merak etme.
Onlar çok önemli. Mesela siz 40 yıl sonrayı düşünüyorsunuz şu an.
Allah söyletiyor seni.
Mesela ben de sizin 40 yıl sonranızı düşünüyorum.
Yok, bunu şunun için söylüyoruz zaten.
Biz düşünmek istiyor ya.
Biz hemen öleceğiz.
Bizimki zaten.
Sakın merak etme.
Düşünürsek iyi yere varamayız.
Evet.
O
Evet.
Aslında belirli bir yaş
yüzden anı yaşayacaksın.
Anı yaşayacaksın peki.
üstü olması
Niye
Aynen. Benim hayat
daha iyi değil mi ameliyatın?
yaptırdı?
felsefem.
Evet.
Ben yani kimden
Tabii ki.
Belirli yaş üstü <laughs> konuşalım.
ne gelirse gelsin hiçbir şekilde duymuyorum. Mesela sağdan bir şey geliyor, soldan bir şey
Hayır, onun onu yapması zaten zaruriymiş yani. Doğru yapmış.
Zaruriymiş.
geliyor.
Bence şunu ben
Hayır, hayır, doğru yapmış. O işi yapmış.
Doğru mu yapmış?
söyleyeyim.
Tabii doğru yapmış.
Genç yaşta yapılması iyi bir şey değil bence. Yani
Ne?
Hayır.
biraz daha ileriki yaşta
Six pack'in mi?
Sen benden daha gençsin, her şeyi yapmışsın.
yaparsa
<laughs>
her şeyi yapmış derken
Hiçbir şey yapmadı ki.
Yapmamış.
Yapmadım diyor.
Ama sonuç olarak belirli Dokunuşlar yapmış.
Yani güzel.
Belirli dokunuş sadece
Okan Bey
Ama güzel olmuş bu arada.
botoks. Başka, ben şu anlamda diyorum, vücut olarak sen
o bu işi yapıyor. Yani
Anladım. Tabii gayet
sporla onu yapabilirdin.
görüntüsüyle
gayet iyi.
Yapamadım.
Gençsin, hani
Yapamadım
Peki
daha
gerçekten.
hadi tekrar biraz şeyimize dönüyoruz, konumuza dönüyoruz.
yatkınsın.
Peki
Cansu gerçekten bir şey yaptırmamış ama ona yani
ya ben hiçbir şekilde
Yani zaten
onayını verelim de.
Cansu'yu zaten...
Yazık.
yok, kaburgayı
Ha?
Hayır ben...
bilirsiniz, bakabilirsiniz, ben gösteririm
Yok şeyden bahsettim. Az önce kendi
Lütfen
yani.
söyledi.
soyunuyor gibi yapmayın.
Ve benim karın kaslarım da var mesela ama ben onları ön plana çıkarmak istemiyorum.
Biz bir masada oturan <laughs> programda daha six-pack'lerini gösteriyor.
Ben göstermedim.
Cansu belini göstermek istiyor.
Benim belim açık zaten şu an
Sakin olalım. Peki.
Tek bir şey söyleyeyim.
yani.
Ben bu arada iyi niyetle söyledim.
Buyurunuz.
Gerçekten az önce kendi söyledi. Belirli dokunuşlar yaptırdım dedi. 23 yaşında olduğunu da söyledi.
Evet.
O yaşta başladığı için ben de birkaç yaş büyüğüm ondan. Dolayısıyla ben de rahatsız olduğum şeyleri kendimde yaptırdım.
Şimdi ben zaten yanlış anlamadım.
Neler var sizde?
Ben şunu diyorum, ameliyat çok başka bir boyut.
Cansucuğum.
Tabii tabii evet.
Yani o kalıcı bir şey ama botoks geçici bir şey.
Ama istemişsin burnunu yaptırmayı. Onu da söylemiştin az önce.
Tabii istedim çünkü yaptığım iş...
Siz arkadaş mısınız? Şimdi mi arkadaş oluyorsunuz?
Şimdi.
Ben evet şu an
Şu
Şu an.
tanıştık.
anda arkadaş
Evet.
Evet.
oluyoruz ama ne kadar güzel böyle gençler aralarında tartışıyorlar.
Yok, ben şunu demek istedim. Hani genç biri
Hayır asla yanlış
Bilimsel,
zaten
anlamıyorum.
bilimsel.
vücut olarak da düzgün biri. Bence sporla yapabilirdi diye düşünüyorum. Hani
Evet.
Evet.
ileriyi düşünürse eğer
Niye diş teliniz var bu arada?
tel taktırdım öyle gerektiği için.
Ama bu güzel göründüğü için yaptınız mı?
Yok, güzel göründüğü için değil. Bir bozukluk vardı, o yüzden taktırdım.
Ama diş teli de şimdi moda olabiliyor. Birkaç sene moda oluyor, geçiyor,
Bilmem.
Ortası
Öyle düşünmedim.
sonra yine moda oluyor.
açık dişler falan yani.
Zaten birkaç ay takacağım bir şey.
Ortası açık dişler.
Aynen.
Peki, Taha sizde ne var şu anda?
Ben söyleyeyim hemen. Saçlarım renkleri koyulaştırılması, saçlarımın sıklaştırılması, karın kası ameliyatı, dişlerimi beyazlatmıştım, bir de burnumu yaptırmıştım.
Hı. Hı. Ekmek sıklaştırılması. Burun.
Yani çok oldu galiba.
Dişlerinizde şey mi var, porselenler?
Bleaching var. Hatta yani bleaching beyazlama tedavisi.
Bu ne bleaching ya?
Yani
Evet ama hayır hayır ama o kadar beyaz ki.
O estetiğe girmiyor ama.
dişimde hiç fake diş yok. Yani hepsi kendimin.
Yok, o estetiğe girmiyor beyazlatma zaten.
Ya ben yaptırdığım işlemleri yok değil, dokunabilirsiniz.
Öndeki ikisi onlardan.
Kendi dişim. Diğerlerini kısalttıkları için onlar öne çıktı.
Ya bu harikulade bir konu.
Yok, belki gerçekten öyledir.
Eğer televizyonda olmasaydık şu anda hepimiz birbirimize elliyor olurduk. Sen belini tutayım, senin dişini tutayım, burnuna parmağımı sokayım.
Ya test edebilir. Hayır, test edebilir çünkü
Bu işin zaten en zevkli tarafı o.
Yok, şimdi
Evet,
ben
doktorlar olduğu için doğal olarak
evet güzel hakikaten.
şeyim ya, ben yaptırdığım şeyi çok net söyleyebilirim.
söylüyorum.
Ve söylüyorsunuz.
Çünkü sonuca bakıyorum ben.
Söylüyorsunuz.
Yani insanların çok fazla ne düşündüğüyle ilgilenmiyorum. Benim düşüncem önemli. Ben bugüne kendi akıllımla, kafamla yaptım.
Hmm. Hmm.
Şu anda da görüntümden çok memnunum.
Hmm.
Burnumu yaptıracağım zaman insanlar karşıma geçtiler. Annem, akrabalarım, babam, doğallığım bozulacak, güzel olmayacak, işte şöyle olacak, böyle olacak.
Hmm.
Burnumu yaptırdım. Aradan 7 yıl, 8 yıl geçti. Yani şu anda çok iyi nefes alıyorum, çok güzel görünüyor, düğünü düşünüyorum, başarılı operasyonlar geçirdim.
Hmm.
Bundan sonra da bir estetik olmayı düşünmüyorum ama bir şey bozulursa...
Ama güzel örnek. Hem kendini iyi hissediyor.
Evet.
Yani yaptırdığı şeyler iyi olmuş.
Yani hiç pişman olmadım ya araştırırsam.
Kendini iyi hissediyor. Hem de işine yaramış.
Çünkü
Doğru, doğru.
Yaptığı şeyler işine yaramış.
estetik cerrahi